Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına Türkiye, Hollanda Dünya Kupası elemesine hepiniz hoş geldiniz. Evet ümidilerim, bildiğiniz gibi bu akşam saat 8'de TRT1'de canlı olarak Türkiye-Hollanda maçı olacak ve Dünya Kupası elemelerimiz başlıyor arkadaşlar. Hollanda en büyük rakibimiz, zaten en büyük favori Türkiye ile Hollanda. Onları mutlaka evimizde yenmek istiyoruz. Skor tahminlerinizi yorumlara yazın bakalım gençler. Mutlaka skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Ben diyorum ki bence biz 3-1 kazanacağız gençler. 2-1 veya 3-1 kazanacağız diyorum. Bakalım akşam hep birlikte göreceğiz. Ama artık bir Dünya Kupası'na katılalım. Bence inanılmaz hak ediyoruz gençler. Dediğim gibi süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Tüm Türkiye'yi tutanlar like'ları yardırsınlar arkadaşlar. Dislike atanlar da Hollanda'yı tutuyor. Ve gençler oyun ekranımız gelsin. Görmüş olduğunuz gibi evimizde oynuyoruz. Keşke stat şu şekilde ağzına kadar dolu olsaydı. Ve kaptan Burak Yılmaz'ı görüyoruz. Evet, benim hatırladığım kadarıyla Van Dijk sakat gençler. Van Dijk oynamayacak. Ama kadrolar, güncel kadrolar. Ben muhtemel 11'imizi dizdim Türkiye olarak en azından. Hollanda'da Van Dijk'ı görmemiştim. Ve iki tarafta sahada. Ruhumuzla bu statta olacağız gençler. Bu kalabalıkta olacağız. İşte şu an öncelikle Hollanda maç yapıyor. Tanıdık bir yüz Babel var. Frenkie de Jong var, Barcelona'nın oyuncusu. Memphis Depay var forvette. De Ligt var stoper. Yine çok iyi tanıdığımız. Van Dijk büyük bir ihtimal sakat. O yüzden o olmayacak. Çok iyi o bizim için. Yoksa Van Dijk bize adım attırmazdı. Ama bizim kadromuzda mükemmel gençler. Şu an görüyorsunuz oyuncuları. İddialı bir Hollanda ama eski eski Hollanda değil tabii ki. Çok rahat yenebileceğimiz bir Hollanda. Ve şimdi Türkiye'mizin marşı. Hakan Çalhanoğlu'nu görüyoruz. Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı'yı görüyoruz. Ozan Tufan, Taylan Antalyalı, Caner Erkin, Zeki Çelik, Çağlar Söyüncü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve Burak Yılmaz. Uğurcan da kalede olacak. Muhtemel 11'imiz bu şekilde gençler. 3 tane Lille oyuncumuz var. Zeki Çelik, Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı çok formdalar. Hakan Çalhanoğlu inanılmaz formda. Ozan Beşiktaş'ı avladı formda. Taylan zaten çok iyi oynuyor Galatasaray'da.
Yani çok iddialı bir kadromuz var. İşte Türkiye'mizin 11'i Hakan, Burak Yılmaz, Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Ozan Tufan, Taylan Antalyalı, Caner Çağlar, Ozan Kabak, Çelik ve Uğurcan Çakır. Arkadaşlar Merih Demiral sakat, o yüzden yok. Memphis Depay, Babel, Wijnaldum, Berghuis, Frenkie de Jong, Derun, Blind, Van Dijk, De Ligt, Dumfries ve Cillessen. Hollanda da çok güzel bir takım gençler ama öyle bir anlı şanlı da bir şeyleri yok. Haydi bakalım, heyecanlı bir maç olsun, güzel bir maç olsun, iyi olan kazansın, Türkiye'miz kazansın diyoruz ve zorlu mücadele başlıyor. Çağlar pasını verdi Ozan Kabak. O da bıraktı şimdi arkadaşlar Çelik. Çelik'ten Taylan Antalyalı. O da bıraktı, geçmedi. Top tekrar Taylan'da. Taylan pasını verdi Ozan Tufan. Ozan Tufan bıraktı şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf döndü hocam, bu ne? Bunlar niye böyle sert başladı hocam? Bas şuna sarıyı, bir daha yapmasın hocam. Lan, Türklere karşı böyle oynamazsın ya. İlk dakikadan vereceksin sarıyı. Ne yapıyor bu böyle? Ayağımı kırmaya çalıştı. Evet gençler, güzel bir açı aslında. Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu'nu topun başına çağıracağız. 90 vuruyor. 34 metre, çok tehlikeli bir pozisyon olabilir. Ve Hakan, kaleci Cillessen, ne kadar döndü o top be. Taylan basacak. Şimdi Taylan aldı. Taylan gidiyor. Kalabalık geliyoruz. Yukarıyı gördük arkadaşlar. Mükemmel bir pas Hakan Çalhanoğlu'na. Burak Yılmaz'a içeri gir diyeceğiz. Orta geliyor. Burak'a vurdurmadı. Van Dijk. Ozan Tufan aldı. Bıraktı gençler. Yusuf Yazıcı. Verdi pasını Burak Yılmaz. Topu hala Burak'ta. Burak Yılmaz açarıyor. Şimdi oynadı aradan. Cengiz ama top geçmedi. Ozan Kabak verdi pasını Taylan. O da bıraktı arkadaşlar. Burak oynadı. Hakan Çalhanoğlu ve gol! Hakan Çalhanoğlu! Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar. Oy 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 diyoruz. Mükemmel bir 20 metre plase gol geliyor. Of! Hakan Çalhanoğlu avlıyor. Stat yıkılıyor. Burak'ın pası. Hakan gönderdi plaseyi. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Mükemmel bir gol geliyor. Hakan Çalhanoğlu. Şimdi Türkiye 1-0 önde.
De Ligt bıraktı. Blind. Onun pası Frenkie de Jong. Bastır. Türkiye'm diyoruz. Berghuis oynadı arkadaşlar. Derun'a doğru. Çağlar karşılayacak. Derun da topu ala. Derun içeriye doğru oynadı. Şut geldi. Defansımız çok güzel ayak koydu. Şimdi Frenkie de Jong Taylan aldı. Taylan topu mükemmel söktü. Taylan gidiyor. Taylan gümbür gümbür bastırıyor. Önünde çok güzel bir açı var. Taylan gidiyor. Taylan verdi pasını. Burak Yılmaz vurdu kaleci Çilesen. Taylan topu mükemmel sürdü. Burak Yılmaz golü atamadı. Korner Türkiye'nin, topun başına Caner geçecek. Caner kullanacak. Girin beyler içeri dedi. Caner'in ortası geliyor. Burak Yılmaz üst direk. Burak Yılmaz üst direk. Burak Yılmaz üst direk. Golü kaçırıyoruz. Burak Yılmaz'la. Çok güzel vurdu Burak kafayı. Ama olmadı. Şimdi pas geldi Memphis Depay. Caner karşıladı. Korner Hollanda'nın mı? Kale vuruşu güzel. Onlardan çıkmış. Uğurcan upuzun gönderdi arkadaşlar Burak Yılmaz'a doğru. Şimdi Yusuf'a gelmedi. Artık ilk yarıda son dakikalar oynanıyor. Güzel bir ilk yarı oynadık gençler. Biz oynadık, onlar izledi resmen. Ve ilk yarı bitiyor. 1-0 öndeyiz. Çok güzel. Haydi Türkiye'm, haydi Türkiye'm diyeceğiz. İkinci yarıya geçiyoruz gençler. 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Van Dijk döndü, De Ligt. Onun pası Blind. Kanat değiştirmek istiyorlar. Caner giremedi araya. Ozan Tufan. Orada bir boşluk oldu. Dumfries. Çağlar yerinde değil. Geriye doğru döndüler. Memphis Depay. Ozan Kabak oynatmadı, helal olsun Ozan. Şimdi bir şişiriyoruz. Cengiz'e doğru. Blind hata yapar mı? Blind'den hata gelmedi. Çilesen uzaklaştırdı. Ozan Kabak indirdi. Ve faul bizim. Aynen hocam, hele şükür bir çalabildim, bize de faul. Gençler Burak Yılmaz pasını verdi. Çağlar. O da bıraktı Caner. Şimdi Hakan top istedi. Hakan çok güzel aldı. Tekrar bıraktı. Caner'in ortası geçmedi. Yusuf topu indiremedi. Hocam orada bir Yusuf'un üstüne çıktı ama sen bilirsin. Evet, Derun Caner'in kanadından gelmeye çalışıyorlar. Ama Caner şimdiye kadar çok iyi oynadı. Şimdi bir pas geldi. Wijnaldum koyduk ayağa. Ozan Tufan bıraktı. Burak Yılmaz bıraktı, oynadı. Şimdi Cengiz'e Cengiz, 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 Cengiz çıkamadı oradan. De Ligt. Upuzun bir orta geldi. İndir Caner diyoruz. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı topu kaptırıyor.
Şimdi çok tehlikeli bir topu kaptırdık Memphis Depay'da. Aman beyler diyoruz, konsantre bozukluğu oldu. Ama Çağlar uyumadı orada. Taylan bastırıyor. Frenkie de Jong verdi pasını arkadaşlar. Tehlikeli bir top ve gol geliyor. Dakika 60. Hollanda durumu 1-1'e getiriyor Wijnaldum. Evet gençler, 60. dakikada yiyoruz golü. Şurada Frenkie de Jong çok bir inanılmaz bir pas verdi. Bizimkine benzer bir gol geliyor. 1-1. Evet gençler, şimdi oyuncu değişikliği yapacağız. Taylan çıkıyor, İrfan Can Kahveci giriyor ve Caner Erkin çıkıyor, Umut Meraş giriyor gençler. Haydi bakalım, yorulanlar olmuş. Bir gole ihtiyacımız var. Çok bir şey değil. Evet, Umut bastırıyor. Şimdi top aldık, çok büyük bir hata geldi. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu verdi pasını. Vur Burak, penaltı hocam. Penaltı geliyor. Penaltı mı, faul mü? Ve penaltı geliyor arkadaşlar. Kaleci Çilesen orada ağzımızı yüzümüzü burnumuzu paramparça etti. Kaleci Çilesen, sen bir kendine gel oğlum, ne yapıyorsun? Bakın ondan önce Burak ayak koydu şurada. Çilesen resmen tamamen Burak'a hamle yaptı. Ve şimdi penaltı, topun başında Burak Yılmaz. Haydi Burak, sen affetmezsin oğlum. Haydi Burak diyeceğiz. Burak Yılmaz ve gol! Burak Yılmaz'ın golüyle Türkiye'miz durumu 2-1'e getiriyor. Oo, diyoruz gençler ve 2-1 Türkiye önde. Lay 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 lay. O Türkiye. Bayrağımızı öpüyoruz. Hak ettiğimiz golümüzü buluyoruz. Penaltıdan, kaleci Çilesen'in penaltısından Burak Yılmaz ters köşeye yatırıyor. Helal olsun Burak. Bastır Burak. Durma Burak. Şimdi rahatlıyoruz. Artık Hollanda düşünsün. Dakikalar 83. Defans açacaklar. Bakarsınız bir gol daha atarız. İrfan Can. İrfan Can topu aldı. Verdi pasını Cengiz. Yürüyün beyler dedik. Şişiriyoruz Burak'a doğru. Delight indirdi ama top bizde. Yusuf'tan Ozan Tufan. Çok sakiniz. Hakan Çalhanoğlu oynadı. Yusuf Yazıcı verdi pasını. Burak vurdu. Offside. Burak Yılmaz. Oyuncu değişikliği yapıyorlar. Babel çıktı. Van Aanholt girdi.
Ve baskılı oyunumuza, güzel oyunumuza devam edeceğiz. Dakikalar 85. 3 puana çok yakınız. Ozan Tufan indiremedik. Frenkie de Jong verdi. Ozan Tufan mükemmel aldı. Bıraktı şimdi Yusuf. Yusuf da oynadı arkadaşlar. Burak Yılmaz. Van Dijk karşısında. Bu Van Dijk nasıl burada kalmış ya? Van Dijk olmasa şimdiye dağıtıyorduk belki de. Wijnaldum. Aman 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 aman. İrfan Can. Verdi pasını. Çok sakiniz. Gelip alsınlar. Umut Meraş şişirdi arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'na mükemmel bir pas. Şimdi Hakan. Hocam. Öldük lan hocam. Öldük lan öldük. Kırdı ayağımızı hocam. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Bir de oynatıyor ya. Evet, topun başında Hakan Çalhanoğlu. Hakem 90+3 verdi gençler. Güzel bir orta kaleye golü getirebilir. Şöyle kalenin içine doğru göndereceğiz. Yürüyün beyler diyorum. Herkes açtı. Herkes açtı. Biraz hızlı koşun be. 90+3. Evet gençler, artık heyecanla bekliyoruz. Burak Yılmaz çok yorulmuş. Topu şişirdiler. Frenkie de Jong. Frenkie geriye döndü. Çelik bastırdık, alamadık. Cengiz Ünder alamadı. Aman beyler diyeceğiz. Şimdi Çelik. Kaptırma oğlum topu orada. Çelik söktü aldı ve maç bitiyor. Grubumuzun en güçlü takımı Hollanda'yı 2-1 yeniyoruz arkadaşlar. 24 Hakan Çalhanoğlu, 61 Wijnaldum ve 83'te Burak Yılmaz'ın golüyle 2-1 Türkiye'miz kazanıyor. Helal olsun Türkiye. İnşallah akşam da bu şekilde kazanırız arkadaşlar. Benim skor tahminim 3-1 oldu. PES'in skor tahmini 2-1 oldu. Siz de skor tahminlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım akşam inşallah böyle bir skor görürüz. Daha fazlası için süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videolarımızı izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. 2,5 milyona çok az kaldı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.